Balık Zokası'ndan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere büyük balık avlarında işinize yarayabilecek rapalalara ek iğne, yani asist iğne nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ben Maruto 8832 kullanacağım. 1/0 0'ı kullanacağım. Bunun daha büyük modellerini de kullanabilirsiniz. Size kalmış. İhtiyacımız olan malzemeler, ben turuncu kullanacağım. Sim. Farklı renklerde de kullanabilirsiniz. 2 anti-tangle, 1 fır döndü. Bir de düğüm için bir ince ip misine biraz da kalın ip. Kalın olarak reaktörü tercih ettim. Daha incesi için de sakaya kullanacağım. Hemen sizi bekletmeden nasıl yapıldığına geçeyim. 40'ar santim sakaya ve reaktörden kestim. İkisini geçirdim. Şimdi sakaya biraz daha ince olduğu için onları birleştireceğim. Tek ip olarak düşünüyoruz onları. Reaktörleri de tek ip, normal örgü yapıyorum. Yani elimde 3 tane iple normal bir örgü yapıyorum. İğneyi montelemek için, sabitlemek için bir yere asabilirsiniz. Size kalmış. Yeterli. Şimdi anti tangle'larımı takacağım. Tekrar söylüyorum. Kullandığınız iğneye bağlı, fır döndüye bağlı farklı kalınlıklarda anti-tangle'lar kullanmanız gerekiyor. İki parçayı taktım. Biri iğneye gidecek, öbürü fır döndüye. Şimdi fır döndüyü bağlamak istiyorum. Simlerimizi kestik. Simlerimizi tığ yardımıyla halkanın içinden geçireceğim. Tabi elinizde tığ yoksa normal bir şekilde de geçirebilirsiniz.
İçinden geçirdikten sonra anti-tangle'ımı yerleştiriyorum. Anti-tangle'ın oturması için bunları ısıtmamız gerekiyor. Bunlar ısıtmalı olanlardan. Anti-tangle'lar yapıştı. Bu ıslak olduğu için simler yan yana şu an. Kuruduktan sonra saçak olacaktır onlar. Ben eğitim videosu çektiğim için çok fazla saçak sim kullanmadım. Bunları da şimdi tekrar sökeceğim için. Bu simleri siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dilerseniz simin üstüne ip de sarabilirsiniz sağlamlaştırmak için. Tamamen bundan sonrası sizin hayal gücünüze kalmış. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese rastgele.